Ayna kapansın ve Havva kendine baksın. Lütfen yanıma gelir misin? Teşekkür ederim. Nasıl buldun kendini?
Makyajımı çok beğendim.
Hı hı.
Ee, saçım da güzel yani. Normalde bu kadar kısa istemiyordum.
Hı hı.
Ee, dört parmak falan fazla kesmiş.
Vallahi dört parmak.
Ama e, işinde başarılı olmuş. Ben beğendim. Saçımı da beğendim. Rengi de hoş.
Makyajını da beğendin.
Evet, makyajımı da beğendim.
Peki model mutlu. Siz nasıl buldunuz Hamiyet Hanım? Sizin yorumlarınızı alabilir miyiz lütfen?
Evet, bakalım. Bir saçın eski halini görebilir miyim ben?
Evet, pazartesi günü Havva geldiğinde nasıldı bir görelim lütfen. İşte böyleydi. Yine sarıydı ama çok daha koyu bir sarıydı.
Evet, hafif ombre yapılmış herhalde, değil mi?
Evet, biraz ombre oldu.
Doğal geçişler yaptım.
Ve kesilmiş.
Kesit, evet.
Bu kesimleri siz özellikle mi böyle... E...
Evet, bu, bu bir Picasso kesimidir. Çarpık bir kesimdir o. Aslında gölgelendirme dalgada daha güzel durur.
Evet.
Ben düz fön çekmem gerekiyordu saçı kesmem için.
Evet. Sizin yaratımınız herhalde bu, değil mi?
Tabii.
Ben yarattım dediğiniz. Okey, değişik bir bakış açısı, bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, yani biraz hatalı bir kesim gibi duruyor.
Kesimin hatasından kıracaksın. Dün Can herkesten makyaj dört puan verdi Can herkes makyajda.
Tamam, makyaja bir bakalım.
Evet, makyajı için bir dönebilir misin?
Makyajda tek tek bazı detaylara baktığım zaman güzel geliyor aslında. Ama e, hepsini bir araya topladığım zaman biraz fazla geldi bana. İşçiliği, dudaktaki işçiliği beğenmedim. Öbür taraftaki işçilikler e, gayet güzel. Ellerinize sağlık.
Peki, güzel. Hemen yorumlara başlayalım. Necati, Seda, ne diyorsunuz?
Ee, tonu gerçekten çok güzel olmuş. Ben yapsam ben de aynı şekilde bir ton uygulardım. Omre'nin geçişlerinin güzelliği ya zaten görünüyor. Geçişleri güzel. Söylediğin tekniği de göz önünde bulunduracağım. Ama e, tekrardan söylüyorum. Havva dönebilirsin ön tarafını. Pazartesi günden beri diyorum. Ben yapsam daha güzel yapardım ama. Yanlış anlama. Sadece ben kendi fikrimi söylüyorum. Ama genel anlamda beğendim.
Herkes bu cümleyi kuracaktır ama değil mi Necati? Yani sonuçta herkes bir başkasının yaptığı şeyi gördüğü zaman ben şöyle yapardım der.
Bu özel... Ay girmek istiyorum buraya. Yani yirmi beş yıldır ben kuaförlerle bir aradayım. Ben bugüne kadar hiçbir kuaförün bir başka kuaförün yaptığını beğendiğini görmedim. Yemin ederim görmedim.
İşte bu. Biz de görmedik
Hayır.
Ve yani ilk hareket zaten Kim kesti?
henüz. Böyle ne kadar kötü ki, ne kadar kötü yapmışsın ki bakışıyla başlıyor şöyle.
Kim yaptı? Yani ben bugüne kadar beğenen görmedim ki, burası bir yarışma.
Burada zaten olmaz.
Zaten burada zaten hiç olmaz.
Bence yanlış anladınız. Ben beğenmedim demiyorum. Ton rengi çok güzel. Ben de aynı ton rengini uygulardım. Ee, geçişleri de güzel olmuş. Eline sağlık.
Seda?
Ee, ben de makyaj fazla buldum biraz. O alnındaki taşlar, yan taraftaki o bir figür bir şey var bilmiyorum. Ee, ama şey fırın rengini çok beğendim. Çok güzel, çok ışıl ışıl böyle yazı yansıtan bir renk olduğunu düşünüyorum.
Kesimi efsane, kesim efsane Havva'nın. Gerçekten efsane. İlk kez öyle bir saç görüyorum.
Değişik bir kesim oldu.
Çok değişik.
Ben ilk kez öyle bir kesim gördüm.
Sizler nasıl buldunuz acaba?
Bir, ben hemen sa- bir daha saçı incelemek istiyorum. Geleceğim geleceğim. Sopası var onun, o sopayla geliyor. Eli sopalı şöyle. Bir bakacağım şu Pikachu'yu çok yakından izleyeceğim. Pikachu, Pikachu.
Pikachu değil yalnız o.
Ne o? Picasso, Picasso değil mi?
Ay, bitiremedik yani bunu biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Vurmayın oradan. Bitiremedik yani zaman bit yetmedi.
Picasso'nun kemikleri sızlıyor, kemikleri.
Sen geçişlere bak, renge bak lütfen.
Bak, bakıyorum işte.
Heh, bak öğrenirsin bir şey belki.
Ya bu kadar kolay bir saçı harika yapabilirdin ya.
Aa, geçişlerde sorun mu var Ferit?
Çok kolay. Yok yok, geçişlerde değil.
Çok güzel.
Geçişleri demiyorum. Saçın kesimi de abi yapma bir daha ya. Picasso'nun kemikleri sızlar. Yapma öyle bir kesimi.
Memnun değil galiba değil mi? Çok da. Ya o da zaten geldiğinden beri Necati, Necati, Necati de Necati yani. Çok sıktı artık bunun Necati muhabbeti benim.
Nasıl buldun?
Ben buraya geldiğimden beri e, yorum yap diyorsunuz. Makyajın altını doldur ama ben makyaj göremediğim için yoruldum ve yorum yapmak istemiyorum. Gerçekten göz zevkim bozuluyor. Bu kadar.
Peki madem öyle sizlerin de yorumlarını alalım lütfen. Nasıl buldunuz? Sizce Havva nasıl?
Ben kesin beğenmedim zaten. Yani hatalı. Ya böyle dışarı çıksa kim kesti diye sorarlar yani. Ya elindeki malzemeyi bu şekilde değerlendirmiş arkadaş. Diyeceklerim bu kadar.
Peki.
Ee, ben e, farının rengini çok beğendim Saadet. E, rujuna gelmek istiyorum. Rujunu hiç öyle çerçeveli bir şey değildi. Turkuaz mavisi bir ruj olsaydı, yani turuncunun kontrast rengini kullansaydın o elbisede de e, o farda da çok güzel e, gözükürdü. Çok iyi ortaya çıkardı ruj. Taşları ve şeyi e, dedikleri gibi hani hem Hamiyet Hanım'ın hem Seda'nın kalabalıklaştırmış dediği gibi. E, ben çok beğendim yani far tonunu özellikle, ama turkuaz maviyi de görseydim burada sadece sendin bence.
Peki. Evet madem öyle artık e, puanlamaya geçebiliriz. Havva. Havva çok havalı bir andasın çünkü. Neden biliyor musun? Çünkü en son puanı modellerde sen veriyorsun. Çok belirleyici bir şey olacak bu. Beş gün boyunca Saadet ve Ramazan'a eşlik ettin. Bugün son gündeyiz. Artık sizlere de veda edeceğiz ve bu son gününde kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istiyorsun?
Haftanın başından sonuna kadar e, kendimi en çok beğendiğim gün bugün. Ben o yüzden beş vermek istiyorum.
Peki. O zaman Havva son günde, final gününde kendi kuaförüne ve makyözüne beş puan vererek kuaförüm sensin dedi. Peki sizler Ramazan ve Saadet'e kaç puan vermek istersiniz acaba? Lütfen yazın.
Modelden de beş aldılar ama bir de Hamiyet'ten de alırlarsa.
Bir veriyoruz çünkü kesim unutulmuş.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre seni de lütfen bekleme odasına doğru alayım Havva.
Bugün modelimizden beş aldık. Çok mutluyuz. <laughs> Onunla mutlu olduk ama son günde olması bizi üzdü.
Evet.
Bu hafta modelimle benim e, aramda e, ciddi bir e, anlaşmazlık oldu maalesef ki. Bu tabii ki makyajlarımıza, uygulamalarına da yansıdı. Ama bunun ben temel noktası olarak e, modelimi değil, modelimi e, davranışlarıyla, söylediği sözlerle e, körükleyen makyaj arkadaşlarımı e, sorumlu buluyorum bu durumdan.
Emel arkadaşımız bugün ağladı. Bence ağlamasını gerektirecek hiçbir şey yoktu. Yersizdi bence ağlaması.
Emel'in bugün o kadar gerilmesine anlam veremedim. Ee, son üç gündür zaten sürekli gerildi. Ee, iş, iyi bir iş çıkartamıyor ve sürekli bunun üzerine geriliyor. Ee, hiç kimsenin hatası değil, kendi hatası bu. Ee, kirpikten bahsediyor. Yine ısrarla üzerine basarak söylüyorum ki iyi, eğer kirpiği oturtamayacaksan hiç takmayacaksın. Ee, ben bunları kesinlikle kabul etmiyorum. Hala söylediklerimin arkasındayım.
En heyecanlı yere geldik artık. Tamam, bütün işlemler yapıldı. Her şeyi gördük. Modeller kendi hakkında konuştu. Hepimiz konuştuk. Yorumlar yapıldı. Hamiyet Hanım yorumlarını yaptı. Puanlar da verildi. Artık geriye tek bir puan kaldı. Sevgili Hamiyet Hanım, sizi şöyle alabilir miyim? Acaba siz bu elinizde bulunan kıymetli beş puanı acaba burada gördüğünüz hangi takıma takdim etmek istersiniz? Evet, siz yazdınız şu an, siz ve ben görüyorum. Alabilirim onu. Bunu birazdan açıklayacağız. Hamiyet Hanım'ın hangi masaya beş puan verdiğini diğer puanlar toplandığında size göstereceğim ve o puana buradaki beş puan ekleniyor olacak. Az sonra sizlerle günün birincisiyle burada gördüğünüz on bin liranın sahibi olan takımı açıklamak üzere beraber olacağız.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.